TR35 ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül MORSÜNBÜL. Ana Haber Bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu merakla beklenen yeni kabine üyelerini açıkladı. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görevi törenle Fuat Oktay'dan devraldı. Bakan Yılmaz, yatırım, istihdam, üretim ve ihracatla yolumuza devam edeceğiz. Cari açığı sorun olmaktan çıkarmaya çalışacağız. Bu süreçte vatandaşlarımızın hayatını etkileyen enflasyonla mücadeleye önem vereceğiz dedi.
Değerli arkadaşlar, güvenin özü nedir diye soracak olursanız ben şöyle tarif ederim doğrusu. Söylediğinizi yapmak, yapamayacağınızı söylememek. Sayın Cumhurbaşkanımız da başından beri, 2002 yılından beri hep bu şekilde siyasete olan güveni inşa etti. Aynı anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Deprem çalışmalarını da yakından takip edecek, afetlere karşı ulusal risk kalkanı modelinin sağlamlaştırılmasına özel bir önem vereceğiz. Yine Cumhurbaşkanı Yardımcılığı bünyesinde bulunan Kıbrıs Koordinatörlüğümüz ile milli davamız olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her bakımdan yanında olmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, azimle çalışacağız, çok çalışacağız. Laf üstüne laf değil, taş üstüne taş koymanın arayışı içinde olacağız.
5 yıl boyunca ülkemizin ve milletimizin güçlü geleceği için çalışan ilk Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a teşekkür.
Adalet Bakanlığı'nda devir teslim töreni düzenlendi. Bekir Bozdağ görevi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a devretti. Bakan Yılmaz, yeni demokratik sivil anayasa ile ilgili olarak uzlaşmanın sağlanması en büyük temennimiz olacaktır dedi.
Anayasamızın vesayetçi anlayıştan arındırılması yolunda önemli anayasa değişikliklerini hayata geçirmiştik. Şimdi inşallah 28. dönem parlamentomuzda bir yeni anayasa, demokratik sivil anayasa ile ilgili olarak da bir uzlaşmanın sağlanması en büyük temennimiz olacaktır.
Tüm bu reform süreçlerinde görevi onurla devraldığım değerli bakanım Sayın Bekir Bozdağ çok önemli roller üstlendi ve bugün Türkiye'de hukuk devletinin tahkiminde, vesayetçi anlayışın tarihe gömülmesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın en önemli yol arkadaşlarından biri Sayın Bakanımız Bekir Bozdağ oldu. Bayrağı devraldığım Sayın Bakanımıza ülkemiz için gerçekleştirdiği büyük hizmetler için teşekkür ediyorum. Bundan sonra da tecrübelerinden her zaman istifade etmek istediğimi belirtmek istiyorum. Parlamentodaki çalışmalarında Sayın Bakanımıza kolaylıklar diliyorum. Kendilerine sağlık ve afiyetler diliyorum. Bugün bu devir teslim töreninde bizleri yalnız bırakmayan çok değerli milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, bakanlarımız ve çok kıymetli hemşehrilerime, Bartın'dan gelen çok sayıda hemşehrimiz var. Ve Adalet Teşkilatımızın, Adalet Bakanlığımızın çok kıymetli bürokratlarına, genel müdürlerine, çalışanlarına huzurlarınızda ve basın mensuplarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Türkiye yüzyılı bütün milletimize hayırlı olsun. Sağ olun, var olun.
Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı görevinden Dışişleri Bakanlığı görevine getirilen Hakan Fidan, devir teslim töreniyle Mevlüt Çavuşoğlu'ndan görevi devraldı. Bakan Fidan, devletimizin her türlü etki alanından bağımsızlığı ve milletimizin iradesinin egemenliği esasına dayanan milli dış politika vizyonunu ilerletmeye devam edeceğim dedi.
Devir teslim törenleri devletimizin çok kıymetli bir geleneğidir. Hem bir vedadır, hem de makam kim olursa olsun devlette devamlılığı gösterir. Devletin bayrak yarışıdır. Uluslararası ilişkiler okumaya memleketim Alanya'da bir lise öğrencisiyken karar vermiştim. O günlerde hain terör örgütleri diplomatlarımızı şehit ediyor. Her gün acı bir habere uyanıyorduk. Ancak şunu da görüyorduk. Türk hariciyesi bir an bile olsun tereddüt, korku, tedirginlik göstermiyordu. Bayrak bir büyükelçiden, bir başkonsolostan, bir memurdan diğerine geçiyordu. Ben de bu bayrak yarışına katılmak, şanlı devletimizi ve milletimizi temsil şerefine nail olmak istedim.
Önce Yüce Allah'ın takdiri, sonra milletimizin verdiği yetki ve Sayın Cumhurbaşkanımızın taltifleriyle o bayrağı devralmak bize Dışişleri Bakanı olarak nasip oldu. 29 Ağustos 2014 tarihinde başladığım görevim boyunca büyük bir şerefle çalıştım. Göreve başlarken şunu çok iyi biliyordum. Diplomasi kimliğimizin ayrılmaz bir parçası. Köklü hariciyemizin temellerinin atılmasının bu yıl 500. yıl dönümünü kutluyoruz. Ancak şu da bir gerçek ki, Türk'ün olduğu yerde her yerde devlet, devletin olduğu yerde diplomasi vardır. Ben de görevi ilk devraldığım konuşmamda söylediğim gibi bu köklü geleneğe sırt dayamanın ve dünyanın gıpta ile baktığı Türk diplomatıyla çalışmanın güvenini yaşadım.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nda 13 yıl süren ve ağır sorumluluk gerektiren görevimin ardından aynı derecede mesuliyet gerektiren Dışişleri Bakanlığı'na atanmış olmam nedeniyle şahsıma gösterdikleri güven ve takdirleri için Sayın Cumhurbaşkanıma şükranlarımı arz ediyorum. Bugünü benim için anlamlı kılan diğer bir husus ise değerli Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'ndan bu görevi devralmaktır. Kendisiyle arkadaşlığımız Bilkent Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora yaptığım yıllarda aynı sıralarda başladı. Yıllar sonra kendisi Dışişleri Bakanlığı'na, ben MİT Başkanlığı görevlerine getirildik. Bu süreçte çok büyük bir uyum ve güven içerisinde kritik ve zorlu görevleri birlikte ifa ettik. Kendisi devlet adamı, siyasetçi ve en önemlisi insan ve dost olarak her zaman üstün meziyetler ortaya koymuştur. Yine benim için bugün önemli bir husus, 2003 yılında TİKA Başkanlığı'na atanmamla başlayan son 20 yıllık süreçte çok yakın çalıştığım ve bütün mensuplarının dünyanın her tarafında fedakarlıklarına bizzat şahit olduğum, pek çok mensubunu ismen tanıdığım hariciyemizin sorumluluğunu almaktır. Bugün Cumhuriyetimizin 100. Hariciye Teşkilatımızın temellerinin atılmasının 500. yıl dönümünde aranıza katılmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı'na atanan Yusuf Tekin görevi Mahmut Özer'den devraldı. Bakan Tekin, gece gündüz demeden 7/24 bütün gücümüzle bu mücadeleyi yürüteceğimize taahhüt ediyorum dedi.
Türk Milli Eğitim Sistemini hak ettiği yere çıkartmak için hep birlikte mücadele edeceğiz. Ben ilk olarak bunun taahhüdünü huzurlarınızda vermek istiyorum. Gecemiz, gündüzümüz, haftanın 7-24 bütün mesaimiz, bütün emek ve bütün gücümüzle bu mücadeleyi yürüteceğimizi milletimize taahhüt ediyorum buradan. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan üstümüze düşen her ne varsa yapmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin MYK'sını bugün yeniden topladı. Toplantıda CHP'nin yeni MYK'sı belirlendi. Buna göre Faik Öztrak Parti Sözcüsü, Neslihan Hancıoğlu ise Genel Sekreter görevini üstlendi. Parti örgütü ve örgüt yönetimleri ise Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na bağlandı. Bilgi ve İletişim Teknolojileri Genel Başkan Yardımcısı ise Devrim Barış Çelik oldu. İzmir'de gerçekleştirilen 5 Haziran Dünya Çevre Günü etkinliklerinde Körfez'de polis ve sahil güvenlik ekipleri temizlik etkinlikleri yaptı. Etkinliğe katılan İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker öz eleştiri yaparak denizimizi temiz tutamadık dedi.
Maalesef İzmirliler olarak biz de denizimizi çok temiz tutamamışız. Yani arkadaşların temizlemiş olmasına rağmen hala körfezimiz kirli. Bunu bugünleri vesile kılarak bu gençleri, bizden sonraki kuşakları ve dahi bizleri bu konuda bilinçlendirmek, şuurlandırmak ve farkındalığımızı artırmak için bu tür faaliyetlerin, etkinliklerin faydası olacağını değerlendiriyorum. İnşallah çevremizi, bütün florayı, faunayı, börtüyü, böceği, kuşu bir emanet olarak bize telakki ederiz ve onları gözümüz gibi koruruz. Dünyanın dengesini bozmayız. Besin zincirini, besin zincirindeki o döngüyü bozmayız ve dünyayı daha yaşanılası bir hale getirip gelecek kuşaklara teslim ederiz.
İzmir'in Bergama ilçesinde her yıl aynı dönemde yapılan geleneksel yayla serüveni İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in katıldığı Mera'ya hayvan salımı programıyla başladı.
Yine meraya hayvan salımı için Çamavlu'dayız. Her sene geleneksel olarak adeta bir tören gibi yaşanıyor bu. Bütün yaz boyunca civar köylerdeki üreticilerimiz de hayvanlarını meraya yayıyorlar. Bütün yazı merada geçiriyor hayvanlar ve bu cennet parçası doğada olağanüstü bir şenlik yaşanıyor aslında. Çünkü hayvanlar özgürce bu güzelim topraklarda besleniyorlar. Onların sütleri, onların etleri bambaşka lezzette ve sağlıklı oluyor. Küçükbaş hayvancılığı desteklemek için olanca gücümüzle gayret etmeye devam ediyoruz. Ama bunu en güzel yaptığımız yerlerden biri Çamavlu ve bu meraya hayvan salımı töreni. Her sene bunu büyük bir heyecanla gerçekleştiriyoruz. Üreticilerimizin bütün zorluklara rağmen bu üretim sürecini devam ettirmelerinden de çok memnunuz. Büyükşehir Belediyesi olarak da her daim onlara destek vermeye devam edeceğiz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi hayata geçirdiği çevre yatırımlarıyla şehre yeni mavi bayraklı plajlar kazandırmaya devam ediyor. Türkiye'de ilk kez Mavi Bayrak Koordinasyon Birimi kuran İzmir Büyükşehir Belediyesi, mavi bayraklı halk plajı sayısını 40'a çıkardı.
Evet, Güzelbahçe Belediyesi olarak spor eğitmenlerimizden de 7
Evet, Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e iletiliyor. Atıkların ayrıştırılmasından su alanlarının temizliğine, su altı canlı hayatı alanlarımız.
Değerli izleyenler, gündemde öne çıkan başlıklarla karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın. İyi akşamlar.